Debriyaj balatasının erkenden bitmesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Taşıt hareket halinde iken ayağın devamlı debriyaj pedalı üzerine temas ettirilmesi. B. Debriyaj pedalına hiç basılmaması. C. Debriyaj pedal boşluğunun artması. D. Debriyaj telinin kopması. Lütfen videoyu burada durdurup cevabı yoruma yazınız. Cevap: A. Taşıt hareket halinde iken ayağın devamlı debriyaj pedalı üzerine temas ettirilmesi. Debriyaj pedalına sürekli olarak ayağın temas ettirilmesi, debriyaj balatasının sürekli olarak kısmen temas etmesine ve aşınmasına neden olur. Bu durum, debriyaj balatasının ömrünü kısaltır ve erkenden bitmesine yol açar. Diğer seçenekler, balatanın erken bitmesine doğrudan neden olmaz.
Lütfen beğenin. Google Play'dan ehliyet uygulamamızı indirebilir, sınav kazanma şansını %100'e çıkartabilirsiniz.